Merhabalar arkadaşlar, Anne Tencere YouTube'uma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün ben bezelye, sebzeli bezelye yapacağım. Biraz kıyma da koyacağım arkadaşlar. Benimki bezelye, hazır bezelye. Hani konserve diyelim. Öyle bezelye. Bu ara sebzeli yemek çok canım istiyor. O yüzden bugün sebzeli yemek olacak. Hadi bakalım, bismillah diye soğanlarını koydum. Ben soğanı bayağı bir kızartıyorum mahsus. Çünkü soğanlar kızarınca çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Onun için her zaman kızartmaya çalışıyorum. Artık havuç koyacağım. Bir tane soğan doğradım. Kavurdum güzelce. Artık bir tane havuç da küp küp doğradım. Onu da doğradım, koydum. Kavuralım biraz. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın bu arada. Şey de koyacağım, sarımsak da koyacağım şimdi. Çok lezzetli oluyor sarımsak koyunca. Bizde şeyde, pazarda var da bezelye satılıyor da. Hani ben artık bezelye daha almadığım için çiğ bezelye, o yüzden konserve yapmayı düşündüm bugün. Bu kadar. Bunu da tuz koyacağım. Biraz kıyma da koyacağım. Geçen sefer de kıyma koymuştum. Çok lezzetli oldu. Karnabahar yapmıştım ben. Kıymalı, şeyli, sebzeli. Çok lezzetli olmuştu. Bugün de bezelye olsun diye düşündüm. Geçen sefer, dün yani, dünden bahsediyorum. Karnabahar yaptım. Çocuklar severek yediler valla. Çok sevindim. Onlar yiyince seviniyor insan, değil mi? Yemek hani seçecek çocuklar zor yani. Bizim çocuklar seçmiyorlar. Normalde yiyorlar ne verseniz. Ama sebzeden fazla da et, biraz da et koysanız daha mantıklı. Yiyorlar yani çocuklar. Lezzetli oluyor o yüzden. Ben de biraz da birazdan sonra et koyacağım diye düşündüm. Birazdan sonra et koyacağım. Kıyma koyacağım. Çok az bir şey kıyma koyacağım. Yeter. Dereotu falan da var. Onu da ekleyebiliriz sonunda. Yeşillikler var.
Şey de çıkardım. Baharat da koyacağım şimdi artık yavaştan. Patates de koyacağım sonra. Biraz kavrulsun havuç. Patates de doğruyorum. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumunuzu da bekliyorum her zaman. Buyurun, istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Tabii ki. Bu ara nedendir sebze çok canım istiyor. Hep sebze yemek istiyorum. Hem kilo almazsınız hem de hani akşamüstü, akşamları sebze yerseniz daha şey oluyor. Hani ağır oluyor insana. Hafif oluyor insan, değil mi? Biliyor musunuz arkadaşlar, öyle oluyor. Patates koyuyorum. Küp küp doğruyorum. Bunu da koyuyorum. Şimdi kıyma da koyacağım. Kıyma da koyduk. Bu arada. Baharat koyacağım abi. Baharattan çıkaracağım. Defne yaprağı koyacağım arkadaşlar. Geçen sefer de ben ne yemek yaparsam yapayım defne yaprağı unutmuyorum. Koyuyorum. Lezzetli oluyor. Çok faydalı oluyor. Bir de biraz kimyon koyacağım. İstediğiniz baharat koyabilirsiniz. Acı koyacağım. Tabii ki her zaman gibi. Acı koydum. Biraz da tatlı biber koyacağım. Çok bir şey. Öyle arkadaşlar. Biraz sıcak bastı gene arkadaşlar. Ondan sonra kıyma koyacağız. Kıymadan sonra hazır bezelye koyacağım. Ondan sonra kızar şeyler koyacağım. Salça koyacağım arkadaşlar. O kadar. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz arkadaşlar. Buyurun, istediğiniz zaman gelin. Tuz koyacağım şimdi arkadaşlar, unutmayalım. Tuz, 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 tuz. Tuz unutmuşum. Hı. Bugün canım bezelye çekti niyedir. Hazır bezelye varken yapıvereyim dedim. İyi akşamlar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz gelin buyurun. Beraber yemek yiyelim. Hoşça kalın. Görüşürüz.